Evet dostlarım, herkese merhabalar. Makromat YouTube kanalına özel e, A Y T denemesinin ikincisinin çözümlerini yapacağım. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şimdi e, Hız ve Renk yayınlarından aldığım bir soru. A ve B pozitif gerçek sayılar olmak üzere karmaşık sayılarda f fonksiyonu parçalı olarak verilmiş. Dikkat ederseniz parçalı olduğu yer, yani biz bunlara kritik nokta diyoruz arkadaşlarım. Kritik nokta logaritmalı ifade olarak gösterilmiş. Ve f eksi bir çarpı f bir eşittir b artı üç i olduğuna göre a çarpı b kaçtır denmiş. Hemen yapalım arkadaşlarım. Öncelikle f eksi bir ifadesine bir bakalım. Ee, hemen f eksi bir ifadesinde bakın x yerine eksi bir verilmiş. Hemen x yerine eksi bir verirsek ne olacaktır arkadaşlarım? Logaritma üç tabanında üç olacaktır. Yani kaç? bir. Eğer bir olursa ve birden daha küçük olursa bunu kullanacakmışız. Biz eksi bir verdiğimizde logaritmalı ifade bir olduğu için hangisini kullanacağız? Üstteki ifadeyi kullanacağız. Hadi bakalım, x yerine eksi bir yazarsak eksi bir i artı a şeklinde yazılır f eksi bir ifadesi. Aynı mantıkla f bir ifadesini bulurken bu sefer de ne yapacağız arkadaşlarım? X yerine bir yazacağız. Bu sefer de logaritma üç tabanında beş olacak ki bu arkadaşımız nedir arkadaşlar? birden büyüktür değil mi? Çünkü logaritma üç tabanında üç olsaydı bir olacaktı. Bu logaritma üç tabanında beş. Yani logaritma üç aynı zamanda üç tabanı a birden büyük olduğunda logaritma nasıl bir e, fonksiyon oluyordu arkadaşlarım? Artan bir fonksiyon oluyordu. Yani şuradaki ifade üçten büyük olduğu için logaritma üç tabanında beş ifadesi birden büyük olacaktır. birden büyük olduğunda ise şunu kullan diyor bize bakın arkadaşlarım. Dolayısıyla f bir ifadesini kullanırken x yerine bir yazacağım. bir artı a i olacaktır. Şimdi bu ikisini çarptığımızda yani eksi i artı a ile bir artı a i ifadesini çarptığımızda b artı üç i oluyormuş. Hadi çarpalım arkadaşlarım. Eksi i, e, eksi a i kare, eksi a i kare artı a artı a kare çarpı i eşittir b artı üç i. Şurası i kare eksi bir olduğu için arkadaşlar şurası artı a olacak. Yani şurada iki a olacak. Ve i parantezini aldığımda da buradan a kare gelecek. Şuradan da ne gelecek arkadaşlarım? Eksi bir gelecek. Ve bunu da b artı üç i'ye eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şunu güzelce yazalım. Şimdi ardından ne yapacağız? Ardından da şunu yapacağız. Ee, hemen karmaşık sayıların eşitliğinden i'nin yanında a kare eksi bir var. İ'nin yanında üç var. İ'nin yanında a kare eksi bir var. A kare eksi bir ifadeyi a kare eksi biri kime eşitleyeceğim arkadaşlar? üçe eşitleyeceğim. Bu biraz ince oldu. Şunu da düzelteyim arkadaşlarım. Hemen kalınca yapayım. Şunu da sileyim tekrardan. A kare eksi bir ifadesini Kime eşitleyeceğim arkadaşlarım? üçe. Buradan a kare eşittir dört, a iki veya a eksi iki olacak. Ee, şimdi bakalım a ve b pozitif gerçek sayılar. O yüzden eksi iki değil artı ikiyi alacağım. A yerine iki yazarsam bakın reel kısmı dört olacak. O zaman buranın reel kısmı B'de kaç olmalı? dört olmalı. A'yı iki, B'yi dört buldum. Çarpımları da kaç olacaktır? sekiz olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. Aşağıda köşelerine full matematik yayınlarından aldığım bir soru. Aşağıda köşelerine sayılar yazılı olan üç tane beşgen verilmiştir. Her beşgenin köşelerinde bulunan sayıları toplamı birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman hemen şunları bir eşitleyelim. Burada sekiz, altı, on dört, on altı, on altı artı M artı N yazıyor burada. Şimdi burayı toplarsak altı, beş daha on bir, on beş, on yedi artı M. Hemen şu ikisini eşitlersek on altı artı M artı N eşittir on yedi artı M. M'ler gider. N sayısını otomatik olarak zaten bir buluruz. Şurayı toplarsak altı, beş, on bir, on üç, on yedi, yirmi. E, şunu da yirmiye eşitlediğimde ya da şunu yirmiye eşitlediğimde on yedi artı M'yi yirmiye eşitlediğimde M sayısını üç olarak buluyoruz. Bizden de M eksi N farkı isteniyor. Doğru cevabımız iki olacaktır. Üçüncü sorudayız arkadaşlarım. Yayın denizinden aldığım bir soru. Aşağıda Gülay harfleri G, Ü, L, A, Y harfleri yan yana olarak verilmiştir. E, bu harfler G harfinden başlayarak soldan sağa doğru, Y harfinden sonra ise sağdan sola doğru devamlı olarak yan yana yazılacaktır. G, Ü, L, A, Y, sonra Y'yi tekrar yazmıyoruz arkadaşlar. A, L, Ü, G, sonra tekrar Ü, L, A, Y şeklinde gidecek. Ee, sırasıyla yazılacağından altıncı sırada A harfi vardır mesela. Bakın. Buna göre üç yüz on sekizinci sırada hangi harf vardır diyeceğiz. Öncelikle kaç defada bir tekrar ediyor bir bakalım arkadaşlarım. G, Ü, L, A, Y, A, L, Ü. Sonra tekrardan bakın tekrar edecek. G, Ü, L, A, Y. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defada bir ne yapacak arkadaşlar? Tekrar edecek. Dolayısıyla üç yüz on sekiz ifadesini kaça böleceğiz arkadaşlar? sekize. sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere üç yirmi yedi. Şurada kaç kalacak? sekiz kere üç yirmi yedi mi yapar? sekiz kere üç yirmi dört yapar. Burada yedi kalacak. Bakalım on bir, yedi, yetmiş sekiz. sekiz kere dokuz yetmiş iki, kalan altı. O zaman e, ne diyeceğiz? altıncı harf, o da <laughs> A var. Yine A olacaktır diyeceğiz altıncı sırada. Yani şöyle devam edecek. G, Ü, L, A, Y, A, L, Ü. Bu otuz dokuz kere tekrar edecek. Ardından yine G, Ü, L, A, Y, beş, altıncı harf yine ne olacaktır arkadaşlar? A harfi olacaktır. üç yüz on sekizinci sıradaki harf arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç dört beş yayınlarından aldığım dördüncü soruya geçiyoruz. Öğretmen Elif'e x büyüktür eksi bir bölü x eksi iki eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye bir soru sorduğunda Elif tahtayı şu adımlar ile Soruyu çözüyor. Hemen birinci adıma bakalım ne yapmış? X ile x eksi iki çarpmış, büyüktür eksi bir demiş. Ee, ardından da dağılma özelliğini kullanmış. Eksi bir atmış. Çift katlı kök demiş. Çözüm kümesi demiş. Eksi bir dışındaki bütün reel sayılar. Fakat öğretmen Elif'e sen birin dışında tüm gerçek sayılar eşitsizliği çözer diyorsun ama x eşittir eksi bir için yukarıdaki eşitsizlik sağlanmıyormuş arkadaşlar deyip hatasını soruyormuş. Elif çözümü kaçıncı adımında hata yapmıştır? Arkadaşlar bu soruyu bilerek koydum ben. Çünkü burada birçok öğrencinin yaptığı bir hata var. O da şudur arkadaşlarım. Mesela burada x büyüktür eksi bir bölü x eksi iki ifadesinde öğrenci bunu bu tarafa atıp soruyu çözmek yerine ne yapıyor biliyor musunuz? İçler dışlar çarpımı yapıyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığında şöyle bir hata var arkadaşlar. O da şudur. Ee, siz e, x'i aslında içler dışlar çarpımı yaparken yaptığı şey öğrencinin şudur. Her iki tarafı mesela paydadan kurtarmak için x eksi iki ile ne yapıyor? Çarpıyor. X eksi iki ile çarpıyor her iki tarafı. Şimdi ben her iki tarafı x eksi iki ile çarpıyorum fakat e, yönün değişip değişmediği hakkında kesin bilgi bilemem. Öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü eşitsizliklerde e, her iki tarafı negatif sayıyla çarparsanız yön değişir. Burada x eksi ikinin siz sıfırdan küçük veya x eksi ikinin sıfırdan büyük olup olmadığını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bu sebeple öyle içler dışlar çarpma yapılmaz arkadaşlar. Yapılırsa bu sefer öğrenciye sorarsın. Dersin ki kardeşim tamam sen içler dışlar yaptın. Yani aslında her iki tarafı x eksi iki ile çarptın ama bu x eksi iki ifadesi eksi midir artı mıdır? Eğer artıysa evet yön değişmez. Bakın arkadaşlar ne yapmış arkadaşınız? X ile x eksi iki çarpmış, buraya büyüktür demiş. Ne biliyor yön değişmediğini? Belki x eksi iki ifadesi sıfırdan küçüktür. O yönün değişmesi gerekiyordu. O yüzden arkadaşımız ilk adımda hata yapmıştır diyeceğiz. Evet, beşinci sorudayız. Acil yayınlarından aldığım bir soru. Ee, şimdi yukarıda verilen karelerin her birinin içerisine birer sayı yazılacakmış. Her karenin altına yazılan sayı ise o karenin içine yazılan sayının toplam kare sayısına bölümünden kalandır diyor. Bölümünden kalan. Ee, bölme bölünebilme sorusu arkadaşlarım bu. Şimdi yani şunu demek istiyor. Mesela birinci kareye A yazıyorsak bunun altı A yazıyorsa eğer e, burada kaç tane kare var? N tane kare var. Bu A'nın N ile bölümünden kalan aşağıya yazılıyormuş. Mesela burada örneğin yazmış yedi sayısı ama altına bir yazmış. Niye bir yazmış? Çünkü yedi sayısı burada toplam kaç tane kare var arkadaşlarım? üç tane kare var. O yüzden yedi sayısının üç ile bölümünden kalan kaçtır? birdir. sekiz sayısının üç ile bölümünden kalan kaçtır? ikidir. Çünkü bölümünden kalanı yazılıyormuş. dokuzun üç ile bölümünden kalan nedir? sıfırdır. Şimdi buna göre verilen işlemleri sağlayan A artı B artı X artı Y toplamının yirmiden büyük en küçük tam sayı en küçük değeri kaçtır diyor. Hemen yapalım arkadaşlarım. Öncelikle on yedi sayısı, burada toplam dört kare var. on yedi sayısını dörde böldüğümüzde kalanımız kaç olacaktır arkadaşlarım?
bir olacaktır. Yani dolayısıyla şu A sayısı kaçtır? birdir. Şimdi x sayısını dörde böldüğümde kaç kalanını veriyormuş? iki kalanını veriyormuş. kırk üç sayısını dörde böldüğümüzde kaç kalanını verir arkadaşlar? üç kalanını verir. Dolayısıyla buradaki B sayısı da üç. Y sayısını dörde böldüğümüzde de kaç kalanını veriyormuş arkadaşlarım? Bakın burada yazıyor. bir kalanını veriyormuş. Şimdi ben x artı y artı a artı b toplamının yirmiden büyük e, en küçük değeri soruluyor bize. Şimdi ona göre değerler vereceğiz. Bir kere öncelikle şurada e, dört, iki sayısı var. E, burada mesela x yerine bir, mesela şurada bölüm bir olursa e, ne olacaktır? E, x sayısı altı olacaktır. Burada e, hemen şöyle a ile b'nin toplamını da yazalım. Şurası dört. O zaman şurası on altıdan daha büyük olacak. Öyle değil mi? Çünkü yirmiden büyük on altı olsa yirmi olacak. E, ne yapmamız gerekiyor? Şimdi buraya bir versem bu arkadaşımız da dört olacaktır. Böylece altı dört daha on olacaktır. İşlemimiz sağlanmıyor. Sonra ne yapalım arkadaşlarım? Aynı mantıkla devam edecek olursak. Mesela şuraya iki ekleyeceğiz. Buraya bir ekleyeceğiz. Mesela şuna iki, şuna bir versem dört kere iki sekiz, y sayısı dokuz olur. dört kere bir dört, iki daha ne yapar? altı yapar. dokuz altı on beş yine geçmedi. O zaman şunu iki yapsam ne olur? Orayı iki yapsak bu sefer de dört kere iki sekiz, iki daha on olacak. on dokuz oldu. Şimdi burası on dokuz olabilir ama ben burayı iki değil de şurayı üç, burayı bir yapsam mesela. Şurayı üç, burayı bir yapsam deniyorum arkadaşlar. dört kere üç on iki, şurasını kaç yapar? on dört yapar. Şurası da beş yapar. Yine on dokuz buldum. Burayı üç, burayı bir yapsam, şurayı üç, burayı bir yapsam, bakalım şurayı bir, şurayı üç yapsam, dört kere üç on iki, bir daha on üç, şurası on üç oldu. dört kere dört altı oldu. Topladım yine on dokuz. Tamam, her türlü on dokuz oluyor en küçük. Dolayısıyla on dokuzdan daha küçük bir sayı olarak bulamadım. üçe iki yazsam daha fazla olacak keza. Buraya üç, buraya bir yazdığımda x artı y toplamı kaç olacak arkadaşlarım? Hemen tek kontrol edelim. dört kere üç on iki, bir daha burası on üç yapar. dört kere bir dört, iki daha altı, on üç altı on dokuz, dört de burada var. En küçük kaç oluyor arkadaşlar yirmiden büyük? yirmi üç sayısı oluyor. Evet, altıncı sorudayız. Endemik yayınlarından aldığım güzel bir soru. A B iki basamaklı, A B C üç basamaklı doğal sayılar olmak üzere F A B C sekiz A B artı C bölü A B C şeklinde tanımlanıyormuş. Yani mesela burada iki yüz elli sayısı var. Bunu F altında yazıyorsak bunu ne yapıyormuş? Önce A B kısmını, yani yirmi beş kısmını alıyormuş. yirmi beşi sabit birler basamağı olan C ile topluyormuşuz ki burada birler basamağı sıfır sayısı. Ardından da sekiz ile çarpıp iki yüz elli sayını kendisine bölüyormuşuz. Şimdi A B C eşittir bir sağlayan kaç farklı A B C sayısı vardır diyor. Öncelikle A B C ifadesi A B artı C çarpı sekiz bölü A B C şeklinde yazılır. Şöyle güzel yazayım. sekiz tane A B artı C bölü A B C. Bunun bir olması için A B C kaç farklı A B C sayısı yazılabilir diyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz A B artı C eşittir A B C.
Şimdi arkadaşlarım bu soruyu bilerek aldım. Çünkü Ö S Y M şu A B C ifadesini parçalarken mesela şunu A B sıfır artı C diye yazabiliriz. Bu parçalamayı çok önemsiyor arkadaşlarım. Niye böyle yapıyoruz? C'yi ayırdığımız zaman içerisine bir tane sıfır eklemeliyiz. Bu sıfır da bu A B ifadesinin on katı olduğu anlamına gelir. Böylece on A B artı C şeklinde yazarım. Niye böyle yaptım? Çünkü sol tarafta da sekiz A B artı C var. Bu sekiz A B'yi dağıtırsak şöyle sekiz A B artı sekiz C diye böylece yedi C eşittir iki tane A B sonucuna varabiliriz. Yani A B'yi parçalamadan yaptığım bir işlem arkadaşlar. Bunu iyi öğrenin. Yani illa on A, yüz A, on B artı bir C şeklinde değil. Bunu istediğiniz gibi parçalayabilirsiniz. Mesela A B C sayısını şöyle A sıfır sıfır artı B C yani yüz A artı B C şeklinde de ayırabilirsiniz, çözümleyebilirsiniz. Ö S Y M genellikle bu tarz çözümleri daha çok seviyor arkadaşlarım. Şimdi bundan sonra istediğimiz değerleri vereceğiz arkadaşlar. Mesela C sayısına iki verirsek yedi kere iki on dört. on dört ama burası yedi olacaktır. Demek ki sağlamıyor. O yüzden buraya üç verdiğimizde şimdi iki var burada. Yani şurası çift olması lazım. O yüzden C sayılarına tek sayılar vermenin bir anlamı yok. Bu sebeple yedi kere dört yirmi sekiz, bu sayı kaç olur? on dört olur. altı kere yedi kırk iki, bu sayı yirmi bir olur. sekiz kere yedi elli altı, bu sayı yirmi sekiz olur. E, C yerine de on veremem. E, yani e, yüz kırk dört, yüz, iki yüz on altı, iki yüz on altı ve iki yüz seksen sekiz A B C rakamları farklı demediğine göre e, toplam arkadaşlarım üç tane A B C sayısı vardır diyeceğiz. Evet, yedinci sorudayız. Acil yayınlarından aldığım bir soru. Aşağıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen fonksiyonlardan hangileri eksi iki virgül eksi bir aralığında azalandır? Bu tarz soruları çok önemsiyorum arkadaşlar. Ö S Y M de önemsiyor. Şimdi e, f mutlak x ifadesini hepiniz biliyorsunuz. Ne yapıyorduk? E, x ekseninin sağ tarafındaki görüntülerin simetrisini alacağız. Yani biz bu arkadaşı ne yapacağız arkadaşlarım? Bakın şurada bir e, ters V var. Bunun aynısını sadece kim için çizeceğim? Y'ler için de çizeceğim ve şurayı ne yapacağım arkadaşlarım? İptal edeceğim. Yani bir tane M harfi oluşacak ki burası ikinin simetrisi olan eksi iki sayısıdır. Şu noktada birin simetrisi olan eksi bir sayısıdır. Şu noktada üçün simetrisi olan eksi üç sayısıdır. Çizdiğim fonksiyon f mutlak x fonksiyonu arkadaşlarım. Ve f mutlak x fonksiyonu eksi iki virgül eksi bir aralığında bakın arkadaşlar nedir? Azalandır ifadesi doğru. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlarım. İkincisi ne diyor?
Mutlak fx diyor. Mutlak fx daha kolay bundan. Çünkü mutlak fx'te ne yapıyorduk? X ekseninin altında kalanların simetrisini alıyorduk. Yani şuranın simetrisini alıyorduk. Şuranın simetrisini alıyorduk. Değil mi arkadaşlarım? Ardından da şu arkadaşın simetrisini alıyorduk. Doğru yaptık değil mi? X ekseninin altında kalanların ne yapacağız arkadaşlar? Simetrisini alacağız. Ve dikkat ederseniz bu eksi iki virgül eksi bir aralığında bu fonksiyonun arkadaşlarım sabit fonksiyon olduğunu görebiliyorsunuz. İkincisi değil. ikiyi eledik. bir kesin olmalı. Şimdi üçüncüsüne geçelim arkadaşlarım. Üçüncüsünde fx artı dört, bir fonksiyonun içine bir sayı eklediğimizde arkadaşlar o fonksiyonu dört birim sola öteliyoruz anlamına gelir. Yani bu arkadaşımızı alacağız. dört birim sola öteleyeceğiz. Yani şu şöyle gelecek. Şu taraftan gelecek şöyle. dört birim sola öteleyeceğiz. Bu arkadaşımızı şu şekilde devam edecek. Yani aynısını sadece bu tarafta çizeceğiz. dört birim sol tarafa öteleyeceğiz. Tamam mı dostlarım? Yani bir olan ifade kaç olacak arkadaşlarım? Eksi üç olacak. Bakayım dört birim. Evet aynen. iki ifadesi ikinin gittiği, hani üçe gittiği yer dört birim bu tarafa gidersek eksi bir olacak. üçü dört birim aktarırsak şurası da kaç olacaktır? Eksi bir olacaktır. Yani aynı ifadeyi dört birim sol tarafa, dört birim sol tarafa öteledim. Ve ötelediğimde dikkat ederseniz arkadaşlarım eksi iki virgül eksi bir aralığında bu fonksiyon yine azalandır. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli olacaktır. Evet arkadaşlarım, sekizinci sorudayız. Acil yayınlarından aldığım bir soru. Gerçek sayılar kümesinde bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı ve k tam sayı olmak üzere. Şimdi fx x eksi k olarak tanımlanmış. Yalnız buradaki k'yı da neye göre seçiyormuşuz arkadaşlar? X'in aralığına göre. Yani x k ile k artı bir aralığına düşüyorsa o k'yı ona göre seçiyormuşuz. Tamam mı arkadaşlarım? Mesela hemen bakalım buna göre diyor f bir bölü iki, üç bölü iki, f beş bölü iki ve f yüz üç bölü iki ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Şimdi f bir bölü ikiyi bulmak istiyorum, öyle değil mi? Bu bir bölü iki eksi k'ya denk gelmeyecek mi? Yalnız şöyle k'yı neye göre seçeceğim? Bu bir bölü ikinin hangi aralıkta olduğunu, hangi tam sayılar arasında olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlarım? Mesela bir bölü iki basit kesir. Yani kimle kim arasındadır? sıfır ile bir arasındadır. Burada k'yı kaç seçmiş oldum? sıfır seçmiş oldum. Dolayısıyla f bir bölü iki bir bölü ikiye eşit olacaktır. K'yı ne yaptık? sıfır seçtik. Umarım anlaşıldı. Mesela f üç bölü ikiyi bulmak istiyorsam f üç bölü iki, üç bölü iki sayısının kimle kim arasında olup olmadığına bakacağım. üç bölü iki sayısı birden daha büyüktür. Öyle değil mi arkadaşım? bir buçuk sayısı ikiden de nedir? Daha küçüktür. Buradan da K'yı kaç almış oluyorum? bir almış oluyorum. Dolayısıyla f üç bölü iki ifadesi üç bölü iki eksi ne olacaktır? bir olacaktır. Yani yine bir bölü iki olacaktır arkadaşlarım. F beş bölü ikiye dikkat edelim. beş bölü iki sayısı kimle kim arasındadır? iki ile değil mi? iki buçuk iki ile üç arasındadır. Burada K'yı kaç alıyoruz arkadaşlar? iki alıyoruz. Dolayısıyla beş bölü üçten iki çıkarırsak burası ne olacaktır? Eksi bir bölü iki olacaktır. Bir de f yedi bölü ikiye bir bakayım arkadaşlarım. yedi bölü iki sayısı kimle kim arasındadır? üç ile dört arasındadır. K buradan kaç çıkıyor? üç çıkıyor. Dolayısıyla yedi bölü iki eksi üçten burası da eksi bir bölü iki değil artı bir bölü iki çıkıyor değil mi? üç kere iki altı, evet. alt, artı bir bölü iki çıkıyor. Ee, şurası üç kere iki altı yok. Burası eksi bir bölü iki çıkıyor. Demek ki bir e, yerde bir e, dengesizlik var arkadaşlarım. Mesela f dokuz bölü ikiyi bulmak istesek dokuz bölü iki sayısı kimle kim arasındadır? dört ile beş arasındadır. Burada k sayısı dörttür. O zaman bu dokuz bölü iki eksi dörtten yine bir bölü iki çıktı. Niye bu f beş bölü ikide farklı çıktı? beş bölü iki iki buçuktur. iki buçuk iki ile üç arasındadır. K'yı iki alacağız. beş bölü iki eksi iki yani bir bölü iki. Hep bir bölü iki çıkıyor. Dikkat edin arkadaşlarım. Şurada bir hatamız vardı. Belliydi yani orada hata yaptığımız. Ee, yani biz bunların her birinin sonucunu aslında bir bölü iki buluyoruz arkadaşlarım. Peki burada kaç tane sayı var? Bir de onu bulalım. Orada kaç tane sayı var? Yani bir, üç, beş ve yüz üç şeklinde gidiyor. yüz üç eksi bir bölü iki artı bir değil mi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Ee, yani yüz iki, elli bir artı birden elli iki tane sayı var. Her biri de bir bölü iki olduğu için elli iki çarpı bir bölü ikiden yirmi altı sonucunu verecektir. Evet arkadaşlar, üç, dört, beş yayınlarından aldığım dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. A ve B birer tam sayı A B'den büyük olmak üzere bir öğrenci x eksi a'nın karesi çarpı x eksi b küçüktür sıfır eşitsizliğini çözerken çift katlı kökü tek katlı olarak alıp çözüm yaparsa eşitsizliği sağlayan beş tane tam sayı değeri. Doğru çözüm yaparsa eşitsizliği sağlamayan sekiz tane negatif tam sayı değeri buluyor. Buna göre x artı a çarpı x eksi b küçük eşit sıfır eşitsizliğini doğru çözerse eşitsizliği sağlayan kaç tam sayı değeri vardır? Bir kere öncelikle şu arkadaşımız buradaki çift katlı kök olan a'yı tek katlı olarak alırsa şimdi çözüme şöyle yazacak değil mi? Öyle değil mi arkadaşlarım? Şöyle alacak. Diyecek ki kardeşim A B'den büyük. O zaman önce burayı B yazacak. Buraya A yazacak. Normalde A'yı ikiden dolayı çift katlı kök alacaktı ama bunu tek katlı kök olarak alacak. B zaten tek katlı kök. E, artı artı şöyle artı eksi artı eşitsizliği sağlayan beş tane. Şu arada kaç tane tam sayı varmış? beş tane tam sayı değeri varmış. E zaten A B küçük A, B küçük X küçük A'dır değil mi? Oradaki tam sayılar. B küçük X küçük A. Burada kaç tane sayı vardır dediğimizde A'dan B'yi çıkarıp bir de bir çıkarırız. Dolayısıyla bunu da beşe eşitlersek A eksi B'nin altı olduğunu bulabiliriz arkadaşlarım. Yani şu ikisi arasında altı fark var ki bundan bunu çıkarıp bir daha çıkardığımda, çünkü her ikisi dahil değil. Bu arada toplam beş tane sayı değeri varmış diyebiliriz arkadaşlarım. Öyle değil mi? Böylece A eksi B farkının altı olduğunu bulduk. Tamam. Şimdi diyor ki doğru çözüm yaparsa diyor. Şimdi doğru çözüm yaparsa eşitsizliği sağlamayan, bir kere eşitsizlik küçüktür sıfır. Eşitsizlik sağlamayan büyük eşittir sıfır. Yani bunu doğru çözüm yaparsak burayı B, burayı A kabul edecek. Bunu içi dolu yapacak. Çünkü sağlamayan büyük eşittir sıfır. Bunu da çift katlı olarak kabul edecek. Çünkü doğru çözüm yapıyor arkadaşlarım. Artı artı eksi, çift katlı da yön değişmiyordu hatırlarsanız. Eşitsizliği sağlamayan yani büyük eşittir sıfır, yani şuralar arkadaşlarım eşitsizliği sağlamayan değerlerdir. Küçük olmayan büyük eşit sıfır olanlar. Yani kimler? B ile artı sonsuz arasındaki sayılar ne yapmaz? Eşitsizliği sağlamaz ve bunu, bu aralıkta toplam sekiz tane negatif sayı varmış. Şimdi sekiz tane negatif sayı varsa bir kere A ile B arasındaki farkın ben altı olduğunu biliyorum. Öyle değil mi? Mesela şuna sıfır, şuna altı verirsem aradaki fark altıdır. Ama bu aralıkta bakın arkadaşlarım negatif sayı yoktur. Demek ki ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu mümkün olduğunca bu tarafa doğru aktaracağım. Yani şunu atıyorum eksi bir olarak kabul edeceğim. Bunu da eksi yedi olarak kabul edeceğim. Aralarındaki fark kaçtır mesela? altıdır. Ama eksi yedi ile eksi bir arasında toplam kaç tane sayı var? Negatif sayı var. İşte eksi yedi, eksi altı. Zaten eksi yediden eksi bire toplam yedi tane var. Bir de eksi biri dahil edersek değil mi? Eksi yedi, eksi bir toplam yok. Kaç tane olur? yedi tane olur. Eksi yedi ile eksi biri verirsek toplam yedi tane olur. Ama sekiz tane negatif sayı olması gerekiyor. O zaman şunu ne yapalım? Eksi sekize eksi iki yapalım. Böylece eksi ikinin hem burada zaten toplam altı tane var. Bir de şurada eksi bir sayısı var. Öyle değil mi? Bakalım eksi yedi, eksi iki, eksi ikiden eksi sekiz çıkarırsak altı yapar. İkisi dahil olduğu için bir eklersek yedi. Bir de buradaki eksi bir sayısını alırsak aynen toplam sekiz tane sayı olur. Sağladı mı? Sağladı. Aralarındaki fark altı ve eksi sekiz ile eksi iki, eksi sekizin sağ tarafında toplam sekiz tane negatif tam sayı vardır. Yani şuradaki B sayısını kaç aldım arkadaşlar? Eksi sekiz alırsam sağ tarafında sekiz tane negatif tam, niye bu kadar fanteziye girdik ki? Direkt eksi sekiz diyebilirdik. Sağ tarafında sekiz tane tam sayı olur. Öyle değil mi? Tamam, şimdi B'yi de bulduk, A'yı da bulduk arkadaşlar. Yani yerine yazarsak şurası ne olacaktır? X eksi e, kaç olacaktır? X artı A dediğine göre x eksi iki olacaktır. Burada x eksi b. B zaten eksi sekiz. Yani x artı sekiz olacaktır. Küçük eşittir sıfır. Bunu doğru çözeceğiz. Hadi bakalım doğru çözelim o zaman. E, tabloyu yapalım. Tabloda nelerimiz olacak? Şuranın kökü iki. Şuranın kökü eksi sekiz. Şuraya eksi sekiz. Buraya iki yazacağım.
Dahiliyet var. İçlerini dolu yapacağım. Hepsi de, ikisi de tek katlı kök. Hemen işaret kontrolü yapalım. Artı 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 eksi artı. Bunu doğru çözmemiz için şu aralığı almamız gerekiyor. Yani eksi sekiz küçük eşittir x küçük eşittir iki aralığını almamız lazım. iki eksi eksi sekiz artı bir toplam on bir tane tam sayı değeri vardır diyeceğiz. Çok güzel soru değil mi arkadaşlarım?